Hoş geldin Abbas.
Hoş bulduk abicim.
Gel. Nasıl gidiyor satışlar?
Bir sorunumuz var Demir Bey abicim. Dün gece Ekber diye biri adamlarıyla depoyu bastı. Sadece 30 kilo malı piyasaya sürebilmiştik. Ekber geri kalanı yaktı. Gafil avlandık abi. Engel olamadık yani.
Allah kahretsin. Bunu nasıl öğrendi?
İşi Cahit Bey'in yaptığını sanıyor. Bana Cahit'e git, ona bu işi yaptırtmayacağımı söyle dedi.
Sen bir süre ortadan yok ol. Benden haber bekle.
Baş üstüne. Ben gideyim o zaman abi.
Defol Abbas! Allah kahretsin!
Aziz Bey, aynı şeyleri tekrarlayıp duruyorsun. Böyle giderse başka bir yere naklini istemek zorunda kalacağım. Mümkün olduğunca kavgaya bulaşmazsan hem senin için hem de bizim için daha iyi olacak.
Ben onlara bulaşmıyorum müdür. Onlar bana bulaşıyor.
Ama bunlar bitmiyorlar ki. Biri gidiyor, biri geliyor. Sonunda sen zararlı çıkıyorsun.
Cebinde hesabını tuttuğun paran yoksa zarar etmeyi düşünmezsin. Ben onların dışarıda canını çok yaktım. Benimle dertleri ondan.
Müdür bey, hastaneye sevk etmemiz gerekiyor. Yara derin, mikrocerrahi gerekebilir.
Peki, ben savcıdan işlemi başlatayım.
Kanamayı durdurmak için yaranızı saracağım.
Kütüphane olayında bir gelişme yok mu?
Maalesef efendim. Polis soruşturmasından da henüz bir şey çıkmadı.
Aklım almıyor. İkimizden başka oraya gittiğimizi kim biliyor Kazım? Neredeyse kendimden şüpheleneceğim. Bana bak. Emniyette mutlaka bir adamımız olsun. En ufak bir bulgudan önce benim haberim olacak.
Emredersiniz efendim.
Başka?
Efendim, birilerinin iç piyasaya met soktuğuna dair duyumlar aldık. Muhtemelen piyasaya sürülen bizim çalınan mallarımız.
Ekber mi yaptı yani bunu?
Ekber uyuşturucuya karşıdır. Bunu yapmaz.
Mamul stokları ile ilgili bir şey değil mi bu?
Selamünaleyküm. Merhabalar.
Merhaba abi, hoş geldin.
Siz yine buradasınız.
Ders çalışıyoruz abi.
Yarın vizemiz var abi, ders çalışıyoruz yani.
Ulan millet kütüphanede çalışır. Siz yine kahvedesiniz.
Evet.
Ne haber minik?
Sağ ol abi, hoş geldin. Çay kahve bir şey?
Hiçbir şey.
İyi.
Akın nerede?
Hastanede. Yarasına pansuman yaptıracakmış.
He. Pansuman, anladım. Ben buradan bir başkana uğrayacağım. İhale yeniden açılıyormuş Atilla.
O ihale bize hiç hayırlı gelmedi abi.
O ihaleyi alacağız Atilla. Artık o iş bir namus meselesi.
Hayırlısı.
Sen de git sünnet düğünü için çocuklara bir şeyler al.
Ne alayım abi?
Sen sünnet çocuklarına ne hediye alınır bilmezsin tabii. Kendi sünnetini de hatırlamıyorsundur.
Tabii insan hatırlamak istemediği şeyleri beyninden siliyor.
Üf, iyi ki bir kaçtık ya sünnetten. Pes yani. 30 senedir dalga geçiyorsunuz ya. 30 senedir ya.
Rıfat amca nerede bulmuştu bunu?
Ne Rıfat amcası oğlum? İmam buldu lan caminin minaresinde.
Çok komik. Metin çok. Ha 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 ha. Sünnet bir erkeğin hayatındaki en travmatik hadisedir abiciğim.
Zaten sen şu travmalarını bir atlatabilsen bütün meseleyi çözeceksin. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Dur abi ya. Ne alacağım ben hediye?
Kol saati Atilla. Sünnet çocuklarına kol saati alınır. Tamam mı? Anladın mı?
Tamam. Tamam.
Güle güle abi.
Eyvallah.
Ne zamandır buradasın?
Dün gece duyar duymaz geldim.
Nasıl oldu anlamadım. Dikkatsizlik işte. Tam hastaneden çıkıyordum.
Hastamız uyandı.
Yaşayacak mıyım doktor hanım?
İki kaburgan kırık. Ama bence yaşayacaksın.
Başka bir şey yok mu? Başımı falan çarpmamışım yani.
Çarpmışsın ama kaporta sağlammış. Seher, hadi bakalım dışarı. Sen de biraz daha uyu Kaan. Hiç öyle bakma. Sen benim hastamsın. Unutma. Ben ne dersem o olur.
Düştük eline desene.
Görüşürüz Kaan. Uğrarım yine. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Onun yanında konuşmak istemedim. Ama bana kalırsa bu kaza falan değildi Seher. Adam resmen Kaan'ın üstüne sürdü. Sonra da kaçtı gitti zaten.
Plakayı görebildin mi?
Gördüm ama plaka falan yoktu. Sence de çok garip değil mi? Niye açmıyorsun? Bir şey mi oldu?
Elif üzerime gelme, şimdi konuşmak istemiyorum.
Şimdi de beni arıyor. Ne yapayım?
Daha gelmedi de Elif lütfen.
Alo?
Merhaba Elif.
Merhaba Poyraz.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yo yo.
Ya Seher'e ulaşamıyorum da merak ettim. Hastanede mi?
Nöbeti öğlen. Henüz gelmedi. Telefonu sessizde kalmıştır. Duymuyordur. Ben gelince söylerim, seni arar.
Peki Elif. Kendine iyi bak.
Sen de. Bay bay.
Merhaba kızlar.
Benim uğramam gereken birkaç hastam var.
Nesi var bunun?
Bilmem. Yok bir şey.